Kırmızı et üretimimizi arttırmayı amaçlıyoruz bu projeyle. Yine devlet üretici özel sektör işbirliğinin sağlanması amaçlanıyor. Peki neden koyun? Çok iyi biliyorsunuz, biliyoruz ki coğrafyamızın koyunculuğa çok uygun olduğunu biliyoruz. Az önce de e, dediğimiz gibi üç yüz altmış altı bin dekarlık bir mera alanımız mevcut ki bu tabii koyunculuk için olmazsa olmaz alanlarımızdan bir tanesi.
Küçükbaş hayvan sayısının, özellikle hayvan sayısının arttırılması, var olan hayvanların nitelik olarak daha yüksek et verimi veren türlere dönüştürülüyor olması da bizim açımızdan eğer ki bu milli gelir seviyemizdeki artışa paralel olarak gerçekleştirmek zorunda olduğumuz bir vakadır. Bu proje Ziraat Bankamızın desteğiyle yürütülen bir proje ama aynı zamanda bugün bu salonda bulunan herkes bu projenin ortağı. Bir tarafında muhtarlarımızı görebiliyoruz. Öbür tarafında birliklerimiz burada. Öbür tarafından bakıyoruz, odalarımız bizimle beraberler. Gene aynı şekilde İl Özel İdaremiz projenin bir tarafından tutacak. İl Tarım Müdürlüğümüz gene aynı şekilde projenin ortakları arasında yer alıyor. Köyümüzde yaşamak için bir sürü nedenimiz var projesini hep birlikte başarıya ulaştıracağız. Edirne'mizin köylüleri, Edirne'mizin çiftçileri, Edirne'mizin hayvancılıkla uğraşan insanları herkes banka kredisi kullanmaya aşina. Dolayısıyla idari prosedürleri de gayet de güzel, iyi bir şekilde de biliyorlar. Bu projeyi farklı kılan şey nedir? Bu projeyi farklı kılan şey biraz önce ifade etmiş olduğum paydaşların herkesin bir araya gelip bir şekilde bir işbirliği yapmak suretiyle iyi bir atılım yapmasına vesile teşkil edecek ortamı ortaya koyabilmektir. Proje hedeflerimiz çerçevesinde ümit ediyorum ki önümüzdeki kısa bir dönem içerisinde Edirne'den rekor sayıda başvuru alacağız. Bu başvurular belli bir inceleme prosedürüne tabi tutulacak ve prosedür sonunda elde etmiş olduğumuz listeleri Ziraat Bankamızla beraber müşterek olarak belirleyip inşallah köylülerimize kredi olarak verme ve sonrasında da e, hayvanları, koyunları, sürüleri tedarik etmek suretiyle projeyi başarıya geçirme imkanımız olacak. Buradaki bir uygulamadan da sizlerle paylaşmak isterim. Şu anda atıl durumda olan köylerimizdeki atıl durumdaki olan ahırlarımızı, atıl durumdaki tesislerimizi aktif hale getiriyor olmak bile, sırf bunu gerçekleştiriyor olsak, yeni tesis ortaya koymuyor olsak bile bu proje açısından gerçekten de önemli bir başarı olacaktır. Ümit ediyorum ki hem atıl durumda olan tesislerimizi işler hale getirebileceğiz, hem de aynı zamanda yeni tesislerimizi de faal hale getirip Edirne'mizin de tarımına, hayvancılığına destek sağlayacağız. Memleketimizin de zenginliğine, refahına hep beraber destek sağlayacağız.